Bruner'in zihinsel gelişim kuramı. Şimdi de zihinsel gelişimin üç dönem halinde gerçekleştiğini ve yaşam boyu devam ettiğini ileri süren Bruner'in kuramında ele alınan zihinsel gelişim dönemlerine ve bu dönemlerin temel özelliklerine göz atacağız. bir. Eylemsel dönem. Yaklaşık sıfır iki yaş arasında yaşanan dönemdir. Bu dönemde çocuk nesnelerle doğrudan etkileşim kurarak, yani yaparak yaşayarak öğrenir ve böylece zihinsel gelişimine katkıda bulunur. Örneğin bu dönemdeki bir çocuk üç tekerlekli bir bisiklete binmek yoluyla eylemsel bir beceri neticesinde zihinsel gelişimine katkıda bulunabilir. iki. İmgesel dönem. Bu dönem ise yaklaşık iki ile on iki yaşları arasında yaşanmaktadır. Bu dönemde çocuk nesnelerle doğrudan ilişki kurmaksızın nesnelerin zihinde oluşturulabilen imgeleri ile işlem yapabilir. İmge ise zihinde tasarlanan ve gerçeğin bir hayali olan düşünceler ve duygular olarak tanımlanır. Örneğin bu dönemdeki bir çocuk gördüğü bir arabayı daha sonraları araba gözünün önünde olmasa bile zihninde tasarlayarak imgeleme yapabilir. üç. Sembolik dönem. Bruner'e göre bilişsel gelişimin son dönemi sembolik dönemdir ve bu dönem on üç yaş ile sonrasını kapsar. Birey artık bu dönemde etkinliklerin ya da algılamaların anlamlarını bünyesinde bulunduran sembolleri kullanarak düşünebilir duruma gelmiştir. Bu dönemde dil, mantık, matematik ve müzikte kullanılan çeşitli sembolleri kullanarak iletişim kurabilir. Bu durumda sembolleri kullanarak birçok şeyi ifade etmek mümkün hale gelmiştir.